Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Countryballs'ın 2. sezon 3. bölümü geldi. Evet. Yanlış mı duymadınız ama arkadaşlar kesin kesin bu video çok kısa olacak. Çünkü arkadaşlar o kadar elimde çiziyorum. Aklıma şeyler getirmeye çalışıyorum. O yüzden zorlanıyorum. O yüzden Countryballs videoları kısa falan oluyor. Ve çiziyorum işte elimde böyle çizmek de kolay da bir de detay ekliyorsun, o kadar bilmem ne ekliyorsun. Her neyse. Hadi geçelim. Ben döner severim dedim ben ona baba, tamam mı? Sonra o da tamam dedi. Tamam neyse, senin arkadaşın nerede? Şeyde ya, benim odada. Oyuncaklarımla oynuyor. Birazdan ben de onun yanına gideceğim. Tamam sen git, ben sizin öğlen yemeğinizi de hazırlayayım. Tamam baba. <clears throat> Tamam ben de mutfağa geçeyim hemen. Hı? Bir şey oluyor ya. Aa. Selam. Selam. Benim ismim Kürdistan. Hayır, senin ismin ya Hayalistan veya Kürdanistan. Kürdan. İstan. Abi anlamıyor musun ya? Bak Kürdistan diyorum. Yok anlamıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Hayalistan işte. Bak abicim benim ismim Kürdistan diyorum, anlamıyor musun ya? Hayır. Hayır dedim ben. Hayalistan. Hayalistan. Kuzey Kıbrıs. Bu kim? Harbi bilmiyorum be. Galiba babamın topraklarını almış. Çünkü babamın çeyreği yok. Çeyreği derken hiç mi matematik öğrenmedin ya? Yo, öğrenmedim ki. Her neyse. Benim bir arkadaşım var, onu arayacağım, tamam mı?
Tamam, ara bakalım. Kimmiş o? İsmi ne? İsmi Burak. Gelir be. Gelir o. Tamam, arıyorum. Lütfen aradığınız kişiye ulaşılmıyor. Ulaşılamıyor. Lütfen tekrar deneyin. Dalga mı geçiyorsun lan? Evet. Bir sus ya. Bir sus lan, bir sus. Heh, açtı. Alo. Alo Burak. Ne oldu? Ne oldu Kuzey Kıbrıs? Niye bağırıyorsun oğlum? Oğlum gelsene bir babamın topraklarının yarısını, ay yarısı diyorum pardon, çeyreğini alan bir tane çocuk var. Çocuk diyorum. Adam var, adam. Küçücük. İsmi babam ona Hayalistan diyor ama isminin Kürdistan olduğunu söylüyor. Kürdistan mı? Hemen geliyorum. Tamamdır, tamamdır. Vietnam gelecekmiş. Geleceğini söyledi. Bu çok iyi. O zaman senin Burak gelmeden biraz onu oyalayalım ve biraz pataklayalım ya. Aynen. Hadi ben başlıyorum. Babamın topraklarını geri vereceksin yoksa seni bununla bitiririm he. Ona göre babamın topraklarını geri ver. Bu nedir la? Neye yarıyor ki acaba? Allah Allah. Sana son kez diyorum. Babamın topraklarını geri ver yoksa sen bitersin. Baban kim ki? Yoksa şey mi? Şu kırmızılı beyazlı kişi. Hayır, kırmızılı beyazlı değil. Al bayraklı olan kişi. Ne diyor lan bu? Ay, hiçbir şey anlamıyorum vallahi ya. Yeter artık lan. Bıktım senden. Şimdi bitireceğim işini. Fış. Yes yes. Nasıl, canın acıdı mı bakalım? Ha ha ha, en fazla yapabileceğim bu kadar mı yani? Çok zayıfsın.
Kapıyı yapıyı açın lan kapıyı. Lan 2 saattir kapınızı çalıyorum Allah'ım ya Rabbim ya. Hı? Sen kimsin oğlum? O sırada Burak'ın anıları gözüne gelir. Ha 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 ha, ağla sümüklü böcek, sümüklü böcek. Fiu. Hı. Şimdi görürsün sen. Ah! Kapıyı kapattım. Şimdi sıra sende. Eyvah. Ben bittim abi. Ha ha ha. Evet, evet Burak, yap şunu yap. 15 dakika sonra. Hi hi hi, ziyafet zamanı. Hepsi nom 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 nom. Kuzey Kıbrıs'ın gözünü çizmeyi unutmuşum. Tamamdır, devam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hepsi toprak kazandı. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Video bu kadar.